Koray Çalışkan bizlerle, Modoko Başkanı. Hoş geldiniz yayına.
Gözde Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle tabii sormak istiyorum. İSO Türkiye İmalat PMI'yi Aralık'ta 48.1 oldu. Az önce ben Euro bölgesi imalatında şöyle bir grafiğini hazırladım. Yani biraz bir toparlanma var ama tabii ki hala durgunluk bölgesinde, daralma bölgesinde 50 seviyesinin altında geldi. Az önce 47.8 olarak açıklandı. Hem Euro bölgesinde hem Türkiye'de ve önümüzdeki dönemde de aslında küresel resesyon sinyallerinin arttığı bir ortam var. Görece hep işte Avrupa'da daha sert hissedileceği, Amerika'da ise biraz daha ılımlı olacağı söyleniyor. Ama sizi nasıl etkileyecek? Beklentileriniz neler? Mevcut durum ne? Biraz sizden dinleyelim.
Evet, mobilya sektöründe de diğer sektörlerde olduğu gibi bir yavaşlama var. Ama Aralık ayında referans değere çok yaklaşamasak da mobilya sektörü de diğer aylardan biraz daha ciro anlamında iyi geçirdi. Ama yılın şöyle geneline bakarsak mobilya sektörü ithal girdinin çok olmadığı bir sektör. Bu da bize diğer ülkelere göre ciddi bir avantaj sağlıyor. 2022'nin başında bakıyorum şöyle, bizim iç piyasada üretmiş olduğumuz mobilyanın biliyorsunuz en önemli kalemi işte suntadır, medefedir, ağaç ve orman ürünleridir. Bunlarda çok ciddi ne yazık ki zamlar yaşadık. Zamlar yaşadığımız için de iç piyasada bir daralma oldu. Enflasyon paketinde mobilya sektörü çok fiyatları yükseldiği için ikinci sıralara kadar çıktı ama ihracatta çok büyük bir daralmamız olmadı. Kendimiz birçok kalemi ürettiğimiz için yurt dışında da yine ihraç etmeyle ilgili hedeflediğimiz rakamlara ulaşmada çok zorlanmadık. Yılın başında 5 milyar dolar gibi mobilya sektörünün bir hedefi vardı. Bakıyorum 4.9 milyar civarlarına gelmişiz. Ama iç piyasada ciddi artan ham madde fiyatları iç piyasayı daralttı. Bizim ürün satmada yerli müşteriye ciddi şekilde zorlanmaya başladık ve %10'a yakın bir dolar bazında da iç piyasada daralma yaşadık. Şimdi yılın bundan sonraki sürecine baktığımız zaman biraz önce Serkan Bey'den de dinledik. Her şeye zam geliyor. Ama mobilya sektöründe yine şöyle bir farklılık var. Mesela bu ayın sonuna kadar biz fiyatlarda çok ciddi artışlar mobilyada olacak diye görmüyoruz. Geçen yıl ciddi vaziyette ham maddeye gelen fiyatlar ufak ufak geriye gelmeye başladı ya da zamları çok fazla artmamaya başladı. O yüzden biz yine ihracatta hedeflediğimiz 6 milyar dolarlarına Avrupa'da resesyon olsa dahi çok zorlanmadan yakalarız gibi görüyoruz. Çünkü baktığınızda Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı ülke 3-4 yıldır Irak. Mesela Amerika tek başına 50 milyar dolarlık bir piyasa. Burada çok da Başlangıçlardayız. 300-400 milyon gibi bir ihracatımız var. Buraya ciddi ihracatlar yapılabilir. Kapasiteyi yurt dışında doldurma ile ilgili ben Türkiye'nin çok zorlanacağını düşünmüyorum. Yani bununla ilgili enstrümanları iyi kullanmak lazım. Mesela bu ay sonunda dünyada yapılan en büyük mobilya fuarlarından bir tanesini Türkiye mobilya sektörü yapıyor olacak. Bunun ciddi bir ihracatımıza katkısı olacak. Bununla birlikte yurt dışında farklı kanallarda bizim tanıtımla ilgili biraz daha çaba gösteriyor olmamız lazım. Bir diğer yapılması gereken yöntem de mesela ben bakıyorum Modoko gibi AVM'lerin çok ciddi çekim gücü olmaya başladı ihracatla ilgili kısımlarda. Şimdi Türkiye'de 40 bin tane mobilyacı var ama ihracatın %70'ini, %80'ini 1000 tane firma yapıyor. Kümelenmelere biraz daha ağırlık vermemiz lazım. Yurt içinde ve yurt dışında bizim 50 yıl öncesinde yapılmış Modoko gibi pazarların, AVM'lerin kurulmasını özendirmemiz lazım ki mobilya sektörü ham madde de kendi içinde olduğu için, üretim kabiliyeti de iyi olduğu için, fiyat avantajı olduğu için, inovasyona ve tasarıma çok ciddi yatırım yaptığı için ne kadar kendimizi yurt dışında tanıtırsak önümüzdeki 4-5 yıl içerisinde koymuş olduğumuz 10 milyar dolar hedefe çok zorlanmadan ulaşırız diye düşünüyorum ben.
Peki şunu sorayım, ham madde fiyatları ne kadar düştü?
Şimdi yılın başında 180 liralardan 1000 liralara kadar geldi ama yıl sonunda biz 680 lira gibi fiyatları görmeye başladık. Ocak sonuna kadar mobilya almak için çok uygun bir dönem. Şubat'la birlikte asgari ücret artışlarını biz yaşamaya başlayacağız. Ama benim bu saatten sonra öngörüm şu, iç piyasada biraz daralma olduğu için mobilya artık enflasyon paketinde fiyatı en çok artan ürünlerden değil, işte ortanın biraz daha ortanın altında fiyatı artan ürünlerin arasına girmeye başlar eskiden olduğu gibi. Normali de beklentimiz de bu.
Yeniden mesela şu anda mevcutta yeni yılda ne kadarlık bir zam öngörünüz var mesela? Çünkü şunun için soruyorum. Sanayide mesela elektriğe indirim geldi, bir yandan ham madde fiyatlarının düştüğünü vurguluyorsunuz. İşte asgari ücrete zam geldi. Tabii bilmiyorum sizde işçilik maliyetleri ne kadarını kapsıyor ücret skalasında, ücret limitlerinde ama ne dersiniz?
Şimdi Ocak sonu itibariyle fuarda olduğu için ve bizim şu andaki bu ham madde fiyatlarının düşüşünden dolayı asgari ücret yansımaları da Şubat'ta olacağı için bizim şu anda fiyatlara ciddi bir yansımamız olmadı. Yani biraz önce Serkan Bey'in dediği gibi birçok kaleme zam geldi kısmında mobilya daha zam gelmedi. Mobilyayı biz Ocak'ta fiyatların yine stabil kalacağını düşünüyoruz. Daha önceden ham maddeyi bulmakta zorlanan mobilyacı ciddi 2022'de üretimle ilgili ham maddenin stoğunu da yapmıştı. Yüksek fiyatlı ürünlerin stoğunu yapmak zorunda da kalmıştı. Şimdi bu dönemde hem bir yandan onları eritmeye çalışıyoruz. Şubat'la birlikte bizim artık fiyatlarımız artmaya başlar ama ve lakin diğer ürünlerde olduğu gibi korkutucu derecede fiyat artışları olmaz. Ama benim gördüğüm mobilya sektöründe fiyat artışlarını illere de göre artık değişiklikler olmaya başladı. Mesela İstanbul'da artık biz ciddi şekilde mobilya üretmekte zorlanıyoruz.
Neden zorlanıyoruz?
Var mı böyle planlamalarınız, başka şehirlere transfer olma gibi? Yani biliyorsunuz nitelikli eleman bulmakta da zorlanıyor sektörler şu anda. Çünkü ciddi anlamda İstanbul'dan bir kaçış da var. Yani kiralar çok yüksek, yaşam maliyetleri çok yükseldi. Üreticilere de hep soruyoruz. Sizin var mı böyle bir planlama?
İstanbul'da üretim yapmak artık çok zor. Mavi yakalının İstanbul'da tutmamız da çok çok zor. Tuttuğumuz mavi yakalılar da zaten çok katma değerli ürün üreten firmalarda çalışabiliyorlar. Mobilya sektörü ne yazık ki o derece yüksek maaşları vermekte zorlanıyor. Artık mobilyada dediğim gibi Modoko gibi AVM'ler rahat ayakta durabiliyor, satış yapabiliyor ama biz üretimlerimizi artık şehir dışına kaydırmaya çalışıyoruz. Mesela bizim şu anda Sakarya'da çok ciddi bir mobilya OSB'miz kuruldu. %100 dolulukta bunu genişletmeye çalışıyoruz. Tekirdağ civarında üretim alanları var ama İstanbul artık satışla ilgili, ihracatla ilgili bir merkez olmaya başladı. Üretimle ilgili dediğim gibi artık İstanbul'da mobilya üretmek çok zor. Geçenlerde verileri baktığımızda, incelediğimizde artık İstanbul Türkiye'nin en çok göç veren 3. ili olduğunu görmeye başladık. Yani artık göç alan bir ilden İstanbul artık göç veren bir il olmaya başladı. İnsanları da çalışanlarımızı da dinlediğimiz zaman kiraları görüyoruz, işte geçim maliyetlerini görüyoruz. Mavi yakalıların İstanbul'da artık geçinmesi çok zor olduğu için imalatları biz de yavaş yavaş şehir dışına kaydırmaya çalışıyoruz tabii.
Peki. Bir iki cümleyle finansmandaki son durumu anlatabilir misiniz? Son bir iki cümle.
Finansmanda iki tane bizim istediğimiz olay var. Birincisi iç piyasada insanlara ürün satma ile ilgili mağazada geldikleri zaman kredi kartıyla 2 taksit yapılıyor. Bankalar 4-5 taksit yapıyordu. Bunlar kalktı. Bunların gelmesi lazım. İkinci kısımda da bizim fabrikalarımızı kurabilmemiz için, makine teçhizat alabilmemiz için düşük faizli krediler var. Bunların biraz daha ulaşılabilir, tabana yayılır olabilmesi lazım ki üretim yapan firmalarımız da finansmana ulaşmakta çok zorluk yaşamasın. Bu iki konu mobilya sektörünün özel talebi.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkürler Koray Çalışkan'ı ağırladık.
Yayınlar diliyorum.